Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, bugün sizlerle Muhiddin İbni Arabi Hazretlerinin Nasihatname isimli eserinden bir kısım okumaya çalışacağım. Bir kutsi hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Kulum farz kıldığım ibadetlerle bana yaklaştığı gibi hiç hiçbir şeyle yaklaşmamıştır. Kulum nafilelerle de bana yaklaşır. O kadar ki onu severim. Sevince de işiten kulağı, gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Benden isteyince mutlaka veririm. Bana sığınınca mutlaka onu korurum. Yaptığım işler içinde mümin kulumun ruhunu kabzetmekteki tereddüdüm kadar hiçbir şeyde tereddüt etmedim. O ölümden hoşlanmaz, ben de onu üzmek istemem. Allah sevgisinin verdiği neticeye bak. Kulun nafilesi de ancak farzları tamamladıktan sonra gerçek olur. Nafilelerin içinde de birçok farzlar vardır. Kıraat, ruku, secde ve benzeri farzlar gibi. Bir kutsi hadis-i şerifte Yüce Allah, kulumun namazına bakın, tam mı, noksan mı? Tam ise tam yazın. Eğer bir şey noksan ise bakın nafilesi var mı? Eğer nafilesi varsa farzını onlardan tamamlayın buyurur. İşte ameller böylece kayda geçer. Nafilenin mutlaka farzlarda aslı bulunmalıdır. Farzlarda aslı bulunmayan yeni uydurulmuş bir ibadet demektir. Bu da buna bid'at denir. Şeriata uymayan ameller kötü bid'attir. İyi ameller işlemekte sevap vardır. Ama iyi olan bir şeyi de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gelmemiştir diye terk etmekte daha ziyade sevap vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sünnetlerde tabi olmak, terk ettiği şeylerden kaçınmak şeriata daha uygundur. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine fazla ibadetleri yüklemekten hoşlanmaz. O halde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yapmadığı ve tavsiye etmediği şeyleri yapmamak, yaptığı şeyleri nasıl yaptığını bilmeden yapmaktan uzak durmak en güzel yoldur.
Allah size kolaylık ister, güçlük istemez. Hadis-i şerifte kolaylaştırın, güçleştirmeyin, müjdeleyin, nefret ettirmeyin buyruluyor. Sakın bunu aklından çıkarma. İşlerine riayet ettiğin gibi söylediğin sözlerine de dikkat et. Sözlerin de amellerin cümlesindendir. Ağzından çıkan her kelimeyi kayda alan gözcüler vardır. Allah çirkin sözlerin aşikara söylenmesini sevmez. Şeriatın ölçüsüyle konuş, aşırı gitme. Burç değişti, yıldız şöyle oldu da yağmur yağdı diyenler Allah'a küfür, yıldıza iman etmiş olurlar. Hadis-i şerifte insanları yüzü koyun cehenneme sürükleyen dillerinin söylediği sözlerdir buyurulmuştur. Yine bir hadis-i şerifte bir adam Allah'ın gadabını celbeden bir kelime söyler de o söylediğine önem vermez. Halbuki o kelime onu cehennemin yetmiş yıllık derinliklerine uçurur. Bir kimse de Allah'ın razı olacağı bir kelime söyler de onun götüreceği yeri bilmez. Halbuki o kelime onu yükseklerin yükseğine çıkarır buyurulmuştur. Cuma namazına gitmeden evvel yıkan. Bir vacibi yerine getirdiğini bil. Haftada bir gün temizlenip yıkanmak her Müslümanın üzerine haktır. Onu cuma gününe denk getir. Hem temizlik yapmış olursun hem de hakkın rızasına erersin. Kış günlerinde soğuk su ile abdest alınca dikkat et. Kuru bir yer kalmasın. Abdest, günahları yok eden, dereceleri yükselten bir temizliktir. Yaz günlerinde serinlemek için abdest alma. Yoksa sevap kazanamazsın. Her abdestte misvak kullan. Ağzın temizlenir ve Allah'ın sevgisine mazhar olursun. Misvak kullanıp kıl, e, kılınan namaz, misvak kullanmadan kılınan namazdan yetmiş kat daha faziletlidir. Her daim güzel kokular kullan. Sakal, bıyık, saç, tırnak, kir gibi şeyleri vücutundan giderirken abdestli bulun ve Allah'ı zikret. Çünkü onlara sahibini nasıl terk ettin diye sorulur. Abdest almadan yıkanma. Cünüp iken su içme, yemek yeme, konuşma. Cünüp olunca biraz bekleyeceksen su varsa abdest al. Su yoksa teyemmüm et. Eğer cünüp olarak biraz uyuyacaksan abdest al da öyle uyu. Eğer cünüp iken yemek yiyeceksen, su içeceksen abdest al. Ağzını güzelce yıka. Melekler cünübe ve kafirin ölüsüne yaklaşmazlar.
Sakın elinle canlı bir mahlukun resmini yapma. Resim yapanlar kıyamette en şiddetli azaba uğrarlar. Resim yapanlara kıyamette denir ki şu resmettiğin şeyi dirilt veya onu bir ruh ver bakalım. O da buna güç yetiremez ve bu yaptığı amel yüzünden azaba uğrar. Bir kutsi hadis-i şerifte şöyle buyrulur. Yüce Allah şöyle der. Benim gibi yaratmaya kalkışanlardan daha zalim kim olabilir? Onlar bir karıncayı veya bir buğday tanesini veya bir arpa tanesini yaratma imkanı var mı? Müslüman kardeşlerini ziyaret et. Bilhassa hastaları ziyaret etmeye özen göster. Çünkü onlarla ibret alınacak şeyler var. Allah'a karşı aciz durumunu düşün. Allah'ın lütfuyla sana bahşettiği sıhhatini ve sıhhatle yapmış olduğun ibadetlerini Allah'ın ihsanı bil ve şükret. Allah her daim hasta kulunun yanındadır. Hastaya dikkatlice bak. Allah onunladır. O daima Allah'a sığınır. Doktor tedavi etse de ilaç alsa da o daima şifayı Allah'tan bekler. Onun dili daima Allah iledir. Kalbiyle Allah'ına yönelir. Hastaları ziyaret edersen yetmiş bin melek seninle beraberdir. Sana dua ederler. Günahlarının affını Allah'tan niyaz ederler. Akşam ziyaret edene sabaha kadar, sabah ziyaret etmişsen akşama kadar meleklerin istiğfarını devam eder. Allah kıyamet gününde ey Ademoğlu ben hasta oldum da beni ziyarete gelmedin diyecek. Ya Rab sen alemlerin Rabbisin, nasıl seni ziyaret edebilirim deyince bilmiyor musun falan kulum hastaydı onu ziyaret etmedin. Eğer ziyaret etseydin beni ziyaret etmiş olacaktın. Ey Ademoğlu senden yemek istedim de yedirmedin. Ya Rab sen alemlerin Rabbisin, ben sana nasıl yemek yedirebilirim? Bilmiyor musun? Falan kulum senden yiyecek istedi de ona yiyecek vermedin. Eğer ona yedirseydin bana da yiyecek vermiş olacaktın. Ey Ademoğlu! Senden su istedim, bana su vermedin. Ya Rab, sen alemlerin Rabbisin. Ben sana nasıl su verebilirim? Bilmez misin? Falan kulum senden su istedi de onu boş verdin. Eğer ona su verseydin, bana da su vermiş olacaktın buyurur. Binaenaleyh her halinde Allah'ı zikreden, her yiyecek ve içecek isteyeni hak görür. Onun dileğini derhal yerine getirir.
Sakın karamsar olma. Hiçbir şey yoksa tatlı dille güler yüz göster. Senden yiyecek, içecek isteyen seni hak menziline çıkarır. İsterken Allah adına ister onu. O halinde öyle konuşturan zatın hatırına hemen sende varsa istediğini ver. Bir dilenci Hazreti Hasan ve Hüseyin aleyhissalatü ve e, sallallahu aleyhi ve sellem efendilerimizden bir şey isterse derhal vermek için güler yüzle karşılarlar ve ahirete muhtaç olduğumuz şeyleri bedava götürmeye gelen aziz kardeşim diye taltif ederlerdi. Komşulara hediye vermek, açları doyurmak, yoksulları kandırmak, çıplakları giydirmek, şaşırmışlara yol göstermek, suçlu ve kusur işlemişleri affetmek dininin ve imanının güzelliğidir. Allahu Teala cümlemizi bu güzelliklerden istifade eden kullarından eylesin. Başka bir yazda buluşmak üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.